Abi orkestra kıymetli. Aramızda valla ne oldu? Düşüyor değil mi?
İki tane taktık ya şeyden. Bu bir, bir yerde in-ear var, bir yerde aynen öyle.
Şey, mikrofon şey, mikrofon şey. Otur istersen düşmeden çünkü çok hani meraklısı da değiliz de onun için ya.
Evi bastılar. Evi bastılar gibi oldu.
Baya.
Neyi?
Evi bastılar gibi
Evet
Bir an böyle,
oldu değil mi böyle?
abi bir anda.
bir an böyle bağırıyorum ya, arkadan inmeye başladım. Tövbe estağfurullah dedim. Erkeklerin de bayan var yani, ayıp olur.
Gördüm zaten. Gördüm gördüm bir an böyle duyanlara, duymayanlara. Allah'ım ya hep bıçak sırtındayız. Bir düşse. Bak. Abi ne ne söyleyeceksin adam adam için bir şey söyleyin ya. Vallahi böyle ben şunu söyledim Engin'e. Ne acayip bir şey. Abi hep söylemeni istiyoruz biz mesela yani. Ha dur istemiyorsun yani.
Aynen, inanılmaz bir şey.
Devamlı söyle istiyorsun.
İnanılmaz bir şey.
Ben hayran kaldım.
Ayıp, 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 tut, tut. Ayıp. Bu kadar misafir var burada ya.
Çocuklar. Çocuklar. <laughs> Çocuk...
Ben ev sahibiyim, misafir var. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Mesela ben
Ama ne söyleyeceksen oturduğun yerden söyle. Kalkmadan söyle ki.
otururken bile düşüyor, düşün yani.
Düşüyor diyorsun. Söyle abi.
Annem lastiği biraz gevşek takmış galiba o yüzden.
<laughs>
Mesela ben Engin hocamı hep görüyorum. Değil mi?
Söyle.
Tabii. Hep hep böyle şarkılar söyler, türküler, arkada, ortak arkadaşlarımız da var tabii.
Söyle.
Tabii.
Sen mi?
Çok güzel. Mesela şiiri çok güzel okur yani. Ben biliyorum yani.
Evet ama onu mümkün olduğu kadar o ses tonuyla şiir okutmamaya gayret ediyoruz. Yani konuşurken eziyor.
Bana yanlış bilgi mi verdiniz? Ne yaptınız siz? Ben yanlış bilgi aldım galiba.
Şa- Abi bu adamın da ses.
Evet, ortak arkadaşlarımız çıktı gerçekten.
Evet, ortak arkadaşlarımız var ya bayağı. Bayağı var yani.
İyi de bize ne arkadaş, niye konuşuyor yani? Bana ne yani? Al, anladım konuyu da anladık yani.
Yani neyse artık.
<laughs>
<laughs>
Şey olsun diye.
Ne olsun diye.
Kaynaşalım, şey olalım.
Var mı? <laughs> Var mı aramızda başka? Sesin güzel mi de babacığım?
Ya yok ya.
Noyan karakterinde güzel çıkıyor diye bir şey oluyor. Didem söyler misin? Var mıdır
Söyler Didem, güzel söyler.
Ben <laughs> ben gerektiği zaman.
seste? Gerektiği zaman.
Yani <laughs> o gerek şu an gerekmiyor.
İlk defa da böyle bir şey duydum yani.
Hayır.
Ne zamanlar şarkı söylerse çok gerektiği zaman söylemeye gayret ediyorum.
Ya ne bileyim. Ya ne bileyim bir filmde oynadım söyledim mesela.
Evet.
Ama o filmde hani
Ne, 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 ne dinlersin? Kimi dinlersin?
ben mesela duyanlara duymayanlara tam benim tarzım.
Sorun, ha, kimin şarkısı diye
Tabii.
Ben
sorsanız.
Nasıl?
bayılıyorum.
Kimin şarkısı diye sor.
Kimin o şarkı?
Kimin şarkısı diye sordum. Bu şarkıya bayılıyorum dedi.
Ha, kimin şarkısı bu şarkı?
Onu bilmem. Şarkıları hayır. <laughs> Ezbere biliyorum şarkıları hepsini gerçekten çoğunu.
Evet.
Ama kimin söylediği konusunda biraz şey.
Neyse artık bu saatte en azından öğrendim bir söyleyeni de.
Kim söylüyor?
Yani tabii.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.